Gelişmiş ülkelerde zaten net olarak uygulanmaya başladığını görüyoruz. Büyük ve bunlarla ilgili birçok çalışmalar da yapılmış durumda. Ben size bugün HOLEP Altın Standart mıdır başlıklı konuşmamı yapacağım ve sonrasında hep birlikte bunun üzerinden konuşabiliriz, tartışabiliriz. Kafanızdaki bütün soruları da konuşmanın sonunda lütfen sorun. Ben de size bunlarla ilgili bütün bilgileri aktarayım. Şimdi şunu aşağıya indirirsem daha güzel olacaktır hepimiz için. Konuşmaya başlamadan önce tabii bu. Şimdi burada ekranı herkesi görüyorum ben şu anda da katılımcıları da. Bunu kapatmak istiyorum ama kapatamayacağım herhalde.
Hocam bunu tutup aşağı indirebilirsiniz. <clears throat>
Aşağı indiremedik onu.
Yani tepedeki bardan aşağı indirebilirsiniz. Zaten bizim ekranlarımızda görünmüyor şu anda.
Evet. Neyse ben bunu aşağıya şey yaptık, indirdik. Sizde gözükmemesi de güzel. Evet. Şimdi konuşmama başlıyorum. Burada ilk önce önemli noktamız hastaların ve bizim cerrahların prostat operasyonundan beklentimiz ne? Yani bir altın standart kavramı var. Bu altın standart kavramı baktığımız zaman hem hasta için hem cerrah için ne olmalı lazımı şöyle bir düşündüğümüz zaman başlıkları görüyorsunuz. İlk önce güvenli olmalı. Ne hasta riske girmeli ne de biz bundan dolayı bir risk altında olmalıyız. Tabii kan transfüzyonunun düşük olması gerekiyor. Hastayı riske atmamamız gerekiyor. Kısa operasyon zamanı en mükemmel istediklerimizden biri. Ameliyat olay çabuk bitsin. Çıkacak doku önemli. Bir doku çıkması lazım ki onun bir patolojik incelenmesi yapılsın ve bununla ilgili bir bilgi elimize gelsin. Tüm prostat boyutlarında uygun olan bir prosedür olması gerekiyor. Ve hastanede kısa kalış süresi bu bağlamda baktığımızda altın standart diyebilmemiz için bu başlıkların bize oluşması lazım ki altın standardı yakalayalım. Bu tabii neyle oluşmuş durumda? Monopolar TURP altın standart iyi huylu prostat büyümesinde net bir cevap ve yıllardır da kullanıyoruz. Zaten kılavuzlarımız da bunu bize önermekte birinci öneri olaraktan. Burada şimdi bir çalışma görüyorsunuz. Çalışmayı şöyle incelediğiniz zaman 10.654 hastalık bir çalışma bu. Bir Çok merkezli bir prospektif çalışma. Burada Rich ve arkadaşları güzel bir çalışma yapmışlar. Şöyle bir datalara baktığınız zaman göreceksiniz 30 gram, 60 gramda bir kötü bir şey yok. Her şey yani mortalite düşük, işte TUR sendromu oluşması çok düşük, transfüzyon oranları düşük. Ama 60 gramın üzerine çıktığı zaman görüyorsunuz bir anda transfüzyon oranı 9.5'e çıkmış. Mortalite gelmiş. Yani bir prostatın büyümesi bile yapılacak cerrahide monopolar turla, altın standart monopolar turla yapılacak cerrahide bile bir sıkıntı getiriyor. Bunları neden böyle bir şey yaşadığımızda düşünürsek eğer, prostat boyutları büyüdükçe TUR-P'nin özellikle de monopoların yetersiz kaldığını düşünmeye başlıyoruz. Çünkü komplikasyonlarımız artıyor. Ve hepimiz şöyle bir düşünelim. Kaç tane hastamız var açıkçası 60 gramın altında? Genelde hep büyük prostatlarla biz hastalara müdahale ediyoruz. Çalışmaya baktığınız zaman datalarına 5500 tane 30 gramın altında, 3100 tane 30-60 gram arasında. 60 gramın üzerindeki sayı çok az. Ama ben kendi deneyimimi söyleyebilirim. Sizler kendi deneyimlerinize baktığınız zaman artık bize bir hasta geldiği zaman genelde büyük prostatlarla geliyor ve yaşı ileri geliyor. Bu niye? Çünkü kullandığımız medikal tedaviler iyice etkili halde oluşmuş durumda. Alfa blokerler, 5 alfa redüktaz inhibitörlerini hasta 10 sene, 20 sene, bakıyorsunuz yani 30 sene kombine oluyor, bu tek başına da oluyor. Uzun süre, yani 30 senelik benim hastam vardır alfa bloker kullanan ve 85 yaşında ve son dal olarak geliyor ve bakınca da prostatı 150 gram, 160 gram. Şimdi biz burada bir alternatif gerekli midir sorusuna baktığımız zaman evet gereklidir. Artık büyük prostatlarla karşılaşıyoruz, yaşlı hastalarla karşılaşıyoruz. Yani monopolar turun, altın standart monopolar turun şu mortalitesi, revizyon ve TUR sendromu ve transfüzyon oranlarıyla 60 gramın üzerindeki prostatlar için özellikle düşünecek olursak da çok yeterli olmadığını net olarak söyleyebiliyoruz. Tabii kılavuzlar da bize bu konuda yol gösteriyor. Kılavuz dışı bir çalışmayı hiçbir şekilde hiçbirimiz inanmıyoruz ve yapmıyoruz da. Lazer tedavilerini özellikle açık prospektomi ve TUR-P'ye güçlü dereceli olaraktan önermekte bize kılavuzlar. Tabii burada esas şu şemaya baktığımız zaman çok güzel özetlenmiş Avrupa Üroloji Kılavuzu'nu görüyoruz. Burada 30 gramla 80 gramda arasındaki prostatlarda TUR prostektomi birinci öneri, 80 mililitrenin üzerine çıktığı zaman açık prostat, HOLEP ya da bipolar enükleasyon birinci öneri şeklinde kılavuzlarda bizim önümüze konmuş durumda. Amerikan üroloji kılavuzlarına baktığımız zaman burada da gene tabii ki öneri içinde ama farklı bir şeye gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor. Burada boyut bağımsız olaraktan eğer sizin holmium lazeriniz varsa, tulyum lazeriniz varsa boyut bağımsız olaraktan siz prostat hastalarında iyi huylu prostat büyümesi olan hastalarda bunu kullanabiliyorsunuz. Tabii zaman değişiyor, ilerliyor, işte çağı değiştiriyoruz, artık teknoloji gelişiyor ve lazerler hep kullanım alanlarımızda birçok taşta olsun, Darlıklarda olsun, prostat büyümesinde olsun birçok alanda lazeri kullanıyoruz. Şimdi prostat dokusu üzerinde lazerin etkinliklerine baktığımız zaman burada neodymium YAG lazerin penetrasyon derinliğinin çok fazla olmasından dolayı çok etkili olamadığını ya da yararlı olamadığını görüyoruz prostatta. Diyot lazer kullanıyoruz. Hala da aktif olarak kullanımı mevcut. 5 milim gibi bir penetrasyon derinliği var. Green Light'ı görüyoruz. 1 milim gibi bir penetrasyon derinliği var. Holmium'la tulyumun penetrasyon derinlikleri çok çok az. Yani burada prostat dokusuna eğer güzel şekilde bunu eğitimli alarak uygularsak bir zarar vermeyeceğimizi görüyoruz. Şimdi holmium lazer ile prostat enükleasyon kısaca tarihçeye baktığımız zaman 95 yılında Gilling ve arkadaşları tarafından bize tariflenmiş ve birkaç yıl sonra da burada tabii rezeksiyon olarak tariflenmiş, sonrasında enükleasyona dönüştürülmüş şekilde operasyon yer almış bilimsel literatürde. Burada amaç prostat adenomu ile prostat kapsülü arasına girebilmek. Bunu biz zaten açık prostatektomide parmağımızla yaparken burada kullandığımız enerji eğer holmiumsa ya da tulyumsa orada da burada lazeri kullanarak ya da bipolarsa enükleasyon olarak düşünecek olursak da burada kapsülle adenom arasına girmek çok önemli. Eğer bu araya giremezsek zaten bu ameliyatı yapma şansımız olmadığını da bilmemiz önemli. Çünkü yapacağımız diğer tabii ki bir şekilde bu ameliyatlar bitiyor ama yapacağımız şeyin enükleasyon değil rezeksiyon ya da işte durumuna göre hareket olduğunu bilmemiz lazım. Burada aşağıdaki videoda zaten görüyorsunuz o araya girmenin ne kadar önemli olduğunu. Girdikten sonra da tutan ataçmanların da lazerle orada insize edilerek ayrıldığını görüyoruz. Tabii ki buradaki amacımız şimdi bilimsel anlamda holmiumun, HoLEP'in altın standart olup olmadığını tartıştığımız için cerrahi tekniği ile ilgili çok fazla detaylı bilgi vermiyorum. Tabii o çıkan doku, prostat dokusu parçalandıktan sonra burada morselatör dediğimiz aletlerle mesane içinde de parçalanarak dışarı alınıyor. Yani tekniğe baktığımız zaman adenomu ayırdıktan sonra mesanenin içinde morsele ederek dışarıya alıyoruz. Şimdi yapılmış olan çalışmalara şöyle baktığımızda birçok çalışma var çünkü HoLEP ile ilgili 10 senelik, 15 senelik takipler var. Burada daha avantajlı olduğunu görüyoruz HoLEP'in cerrahi yöntemlerle diğerlerini kıyasladığımız zaman. Bu sebeple de popülarite kazanmaya başlamış ve dünya genelinde sıklıkla tercih edilen bir cerrahi haline gelmeye başladığını görüyoruz. Şimdi randomize kontrollü çalışmalar çok değerli ve bunlara şöyle bir baktığımız zaman HoLEP'le TUR-P'nin karşılaştırmaları, açık prostatektomiyle karşılaştırmaları, bipolar TUR-P ile karşılaştırmalarını görüyoruz.
Ve sonuçta bunların değerlendirmesine bakıldığı zaman intraoperatif ve peroperatif HoLEP'te düşük morbiditeyi bize gösteriyor. TURP ya da açık prostektomi ile eşit veya daha üstün etkisi olduğunu görüyoruz. Kısa kateter zamanı, hastanede kalış sürelerinin kısa olması HoLEP'te kolunda daha iyi durumda. Geç komplikasyonları az görüyoruz. Prostat boyutundan bağımsız açık prostektomi ile benzer sonuçlar. TURP prostektomi ile de daha çok doku çıkarttığını holmiumlu enükleasyonun biliyoruz. Tabii meta analizler esasında her şey. Ne anlamda? Kılavuzlar için. Yani kılavuzların oluşmasında meta analizler ışığında ilerlenebiliyor. Burada da çok değerli bir meta analiz. Hatta Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzunu değiştiren meta analizlerden biri. Buradaki değerlendirmelere baktığımız zaman HoLEP'le TURP'ye karşılaştırılmasında Qmax'ın ve IPSS'in HoLEP kolunda daha iyi olduğunu istatistiksel olarak bize göstermiş durumda. Ve HoLEP'in diğer enerjilerle, daha doğrusu diğer tekniklerle kıyaslandığında işte plazma kinetik rezeksiyon, tulyum enükleasyon, plazma kinetik enükleasyon ve Greenlight'la kıyaslandığında hastanede kalış süresinin daha kısa olduğunu, kateter zamanının daha az olduğunu, çıkan dokunun daha fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve Qmax'ta da aynen diğerleri gibi HoLEP kolunun daha etkili olduğunu görmekteyiz. Tabii komplikasyonlar çok önemli. Bir cerrahın tabii ki hastanın da en az olmasını istediğimiz ve cerrahın da en az karşılaşmak istediği komplikasyonlar. Diğerleriyle kıyaslandığı zaman TURP ile, bipolar TURP ile ve Greenlight'la %8.8 gibi bir oran görüyoruz bu meta-analizde ve %10'un altında bir komplikasyon oranı var. Tabii açık prostektomi ile de kıyasladığımız zaman burada da gene hastanede kalış süresi, kateter zamanı daha kısa. Transfüzyon oranları tabii ki HoLEP'te daha az. Burada açık prostektomide ameliyat süresinin daha az olduğunu görüyoruz. Ameliyat süreleri HoLEP'e göre daha az olarak karşımıza çıkıyor. Qmax'ta ve IPSS'te prostat boyutunda sonuçlar açık prostektomi ile benzer. Tabii bu iki meta analiz, 2010 ve 2014'te yayınlanan iki meta analiz bize ciddi anlamda prostat tedavisindeki tedavilerin karşılaştırılması ve komplikasyonlarını verdikten sonra tabii ki HoLEP'in artık uygulanabilirlik aşamalarını başarıyla geçtiğini anlıyoruz ve diğer tekniklerden iyi olduğunu göstermiş durumda bu meta-analizler. Ve deneyimli olmayan kliniklerde de, yani illaki bir refere merkezde sen bu yapılmalı değil, deneyimli olmayan kliniklerde de kullanabileceğini kanıtlıyor. HoLEP'in yeni standart enükleasyon tekniği olduğunu da bu sonuçlarla söylememiz mümkün. Ve yapılmış birçok çalışma var. Bu çalışmalarda da 5-10 yıllık takiplerinde de tekrardan reoperasyon ihtiyacının en az olan yöntem olduğu tespit edilmiş durumda.
Tabii kılavuzlar dediğim gibi metaanalizlerle şekillendiğini düşünürsek de burada 80 mililitre özellikle Avrupa Üroloji Kılavuzu'na baktığımız zaman açık prostatektomi, HOLEP ve bipolar enükleasyonun önerinin birinci sırada olduğunu görüyoruz. Tabii ki açık prostatektomi için gene kılavuz der ki bize burada açık prostatektomide yüksek operatif bir morbidite olduğunu da unutmamak gerektiğini söylüyor bize. Tabii HOLEP'in güvenli ve etkili bir cerrahi olduğunu prostat boyutundan bağımsız birçok çalışma da bize göstermiş durumda. Burada gerçekten çok büyük prostatlarda, yani 200 mililitrenin üzerindeki prostatlarda da HOLEP'in etkili şekilde uygulanabilir olduğunu gösteren çalışmalar yapılmış. Kore'den yapılan çalışmalar bunlar ve küçük prostatlarda da 40 gram ve altındaki prostatlarda etkili ve güvenli şekilde kullanabildiğini görüyoruz. Şimdi esasında amaca bakacak olursak prostatı zaten karşımızda operasyon öncesi loblarımızı, transizyonel zonu görüyoruz ve TURP sonrası bu yan lobların hafif kaldığını, HOLEP'te ise eğer düzgün şekilde bir bu kapsül aralığına girebiliyorsak, doğru anatomik plana girebiliyorsak bu şekilde bir görüntünün olduğunu biliyoruz. Burada 40 gramın ya da 210 gramın çok bir önemi olmadığını da anlıyoruz. Çünkü yani 40 gramlık bir prostat ya da 210 gramlık bir prostat. Yani ikisinde de aynı işlemi yapıyoruz. Prostatın içinden, daha doğrusu kapsülden adenomu ayırmış oluyoruz. Burada çıkacak parçaların da şöyle bir tabii güzel kısmı oluyor patoloji için. Bir yanma defekti de oluşmadığı için özellikle bipolar sistemlerde daha çok bunu yaşıyoruz. Patologlar için de gayet güzel bir spesmen oluşuyor. Tabii biz bunu patologlarımızla konuştuğumuz zaman onların bu konuda mutlu olduklarını görüyorum ben. Burada tabii mesanenin içine atıldıktan sonra parçalar, gördüğünüz gibi sağ üst köşedeki videoda da parçalar tek tek yakalanarak bıçaklı bir morselatörle ve emilerek dışarıya aynen bu kutudaki gibi böyle küçük parçalar şeklinde alınıyor. Burada tabii konuşacağımız konulardan biri de HOLEP'in zor bir cerrahi midir sorusuna cevap aramamız gerekiyor. Tabii öğrenme eğrisi maalesef biraz uzun. Bunu robotik radikal prostatektomide 25 vaka gibi düşünecek olursak eğer HOLEP için bu sınırlandırma 40-60 vaka gibi şeklinde oluyor. Yani öğrenme eğrimiz birazcık uzun olduğunu görüyoruz. Burada tabii herkes esasında elinde bir yüksek watt holmium lazeri olduktan sonra ve gerekli aletleri olduktan sonra bu işlemi yapabilir mi? Bakıldığı zaman evet yapabilir diyoruz ama bununla ilgili ne yaptığımız önemli. Yani enükleasyon mu yapacağız gerçekten yoksa rezeksiyon mu yapacağız? İşte gerçek enükleasyonun doğru anatomik planla olabileceğini ve bizim o doğru anatomik planı bulmadıktan sonra gerçek enükleasyonu yapamayacağımızı bilmemiz önemli.
Burada şimdi bipolar rezeksiyonla enükleasyonlar karşılaştırılmamış. Burada da randomize kontrollü çalışmalar bunlar. Görüyorsunuz bipolar TURP'ye holmiyumla, tulyumla, plazma kinetikle karşılaştırılmış şeyleri görüyorsunuz. Enükleasyonları görüyorsunuz. Ve hepsinde en önemli şey, burada şöyle geri döndüğüm zaman en önemli şey kanama. Kanama süreleri kısa kateter zamanı. Kanama süreleri kısa kateter zamanı. Niye? Çünkü enükleasyona baktığınız zaman burada mantıken ve bunun da anatomik yapı olarak da burada damarların radyal olduğunu bildiğimiz için siz enükleasyon yaptığınız zaman burada girdiğiniz zaman eğer doğru anatomik plana o damarla sadece bir kez karşılaşıyorsunuz. Bir kez karşılaştıktan sonra da onu lazerle ya da kullandığımız enerji türü önemli değil burada. Onu koagüle ediyorsunuz ve durduruyorsunuz. Ama TURP yaparken, rezeksiyon yaparken daha doğrusu o damarı, yani ilk önce dokuyu kesiyorsunuz, o damar karşınıza geliyor, yakıyorsunuz. Bir daha kestiğiniz zaman bir daha yakmanız gerekiyor. Bir daha kestiğiniz zaman bir daha yakmanız. Ta ki kapsüle inene kadar. Zaten birçok TURP'de de kapsüle inme gibi bir durumumuz olmuyor. Bir yere gelip bırakıyoruz. Ama gerçek enükleasyonu yaptığımız zaman biz direkt o damarla karşılaştığımız için onu bir kere yakmamız yeterli oluyor. Bu yüzden esasında kanamanın az olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani lazerin çok üstün bir gücü var. İşte burada kanama ondan az oluyor diye bir şey söylememiz açıkçası yanlış. Tabii enükleasyonun bipolar rezeksiyona üstün olduğunu da bu şekilde söyleyebiliyoruz. Tabii son zamanlarda yapılan çalışmalara baktığımızda Gilling esasında yaratıcısı HoLEP'in mucidi burada yeni bir çağın başladığını bize söylüyor ve ilerleyen zamanlarda yani ve artık bu zamanlarda gerçek gold standardın olabileceğiyle ilgili birçok çalışma yapılmış durumda. Şimdi burada enükleasyonun çok önemli olduğuna vurgu yapalım çünkü artık terimler değişmeye başladı. 2016'daki bu kılavuzların işte güncellenmesi toplantısında yeni bir duyuru yapıldı. Neyle ilgili? Prostat cerrahisindeki bir değişim. Bunun da adını endoskopik, transuretral endoskopik prostat enükleasyonu olarak konuldu. Yani burada kullandığımız şey lazer ya da bipolar enerji fark etmez. Ama artık anatomik enükleasyonun TURP'nin çağını kapatıp anatomik enükleasyonun artık bir gerçek olduğunu görebiliyoruz. Zaten anatomik enükleasyonun TURP ve açık prostatektomi çağını kapatarak yeni çağda daha çok kullanılacağını hepimiz ürologlar olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada yeni başlayanlara öneriler hep tabii ki birçok öneri oluyor ama benim en çok önereceğim bu edit edilmemiş videoları seyretmek çok önemli ama sadece video seyrederek de maalesef bu yeterli olmuyor.
Burada uygun, eğer başlayacaksak da uygun hasta seçimi çok önemli. Bununla ilgili geçen 2 hafta önce Ankara Şehir Hastanesi'nde enükleasyon kursu düzenledik. Orada üzerine basa basa söyledik. Bazıları çünkü kalkıp sordular. Biz işte 120 gram, 130 gramla uğraştık. Saatlerce sürdü. Tabii ilk vakalar eğer çok büyük prostatta olursa içinde kayboluyorsunuz ve bunu gerçekleştirmek çok çok zor oluyor. Onun için hep küçük prostat seçmek gerekiyor. İlk başlangıç vakaları 10 vaka, 20 vaka küçük prostat seçmek gerekiyor. Bunun da gramajını 60-90 gram olarak düşünelim. Çok küçük prostat da sıkıntılı çünkü fibroz yaptığı, yani fibrotik olduğu için doku, onu çıkartmak da çok zor oluyor. HOLEP kurslarına katılmak çok değerli. Orada hatta kurslara katılıp cerrahla birebir el hareketlerini görebilmek de önemli. Ya da kurslarda soru cevaplarla birçok konuda bilgi edinmek önemli. Deneyimli eğitmenler eşliğinde başlanması tabii ki öneriliyor. Bu konuda da kendini geliştirmek isteyenlere her zaman kapımız açık. Sonuç olarak HOLEP randomize kontrollü çalışmalarla kendini kanıtlamış durumda. Maksimum doku ablasyonu yaptığını biliyoruz. Burada prostat boyut bağımsız uygulanabildiğini kılavuzlar bize söylemekte. TUR prostatektomiden daha iyi ürodinamik sonuçlar alıyoruz. Uzun dönem sonuçları tatminkar. Tam ve hasarsız çıkartılan patolojik spesmen gayet güzel değerlendiriliyor. Vaporizasyon ve rezeksiyondan daha güvenli ve etkili olduğunu çalışmalar göstermekte. Açık prostatektomi ile benzer etki sonuca varmakta. BPH cerrahi tedavisinde yeni altın standart olma yönünde ilerlediğini söyleyebiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuşmamı dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için. Şimdi sorularınıza geçebiliriz. Ben şimdi şunu da açayım. Şimdi chatlerden, evet. Mesat Beyciğim, ben teşekkür ederim. Evet, Doktor Mansur asked us from the chat session. If he can hear me, I have to say that yes, this is going to be a Turkish session, but we will have a second webinar in English in the April, the 7th of April. If you will be in there, you will see the slides in English and talking in English.
Şimdi Esat Hocam soruyor, antikoagülan kullanan hastalarla ilgili deneyimleriniz nasıl diye. Antikoagülan kullanan hastalarla deneyimlerimiz oluyor. Tabii ki gene biz eğer mümkünse antikoagülanı kesip hastayı normal standart bu heparinize ederek ameliyat almayı istiyoruz. Ama maalesef eğer yapamıyorsak da bu konuda HOLEP'le çok kontrollü olarak ameliyatlarımızı yapıyoruz. Daha geçen hafta ileri yaşlı bir hastamda maalesef bunu yapmak zorunda kaldık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Evet, sesli soru da sorabiliriz. Tamam Zafer Hocam, çok teşekkür ederim katılımınız için de. Çok sağ olun. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için de.
Soru sormak isteyenler mikrofonlarını açarak sorularını sorabilirler.
Hocam merhaba, Tolga ben.
Merhaba.
Hocam seminal vezikülden prostatın içerisinden geçen bir kanal var. Adenomla kapsülü ayırırken buradaki kanalı nasıl koruyoruz?
Yani hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım diyebilirim.
Yok yani ben bilmediğim için soruyorum.
Yani
Yani o kapsülü ayırıp o kanalı koruyor muyuz? Ne yapıyoruz? O da çıkıyor mu?
bazen yani şöyle söyleyeyim, yani sorun yaşamadım derken orada tabii ki bazen açılmalar oluyor ama sonuçta bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani orası doğal yapısı gereği adenomu çıkartırken bazen dediğiniz gibi açıklıklar oluyor ama çok önemli bir şey yaşamadık hiç.
Anladım. Teşekkür ederim hocam.
Burada Tolga hocam, yani burada mühim nokta doğru anatomik plana girebilmek. Yani bunu hani böyle söylem olarak kolay gibi geliyor ama inanın bu sadece ve sadece deneyimle olabilecek bir şey. Bir süreç yani. Bu süreci yaşamadan yani bunu anlatamıyorum size. Çünkü başlangıçta çoğu zaman doğru planda olduğumuzu zannettik ama baktık ki her yapılan vaka birçok farklı şey öğretti bize. Yani şu andaki mesela yaklaşımımızla ilk başlardaki yaklaşımımız çok daha değişti. Yani mesela kapsülde açılmaların olması ilk başlarda çok olağandı bizim için ama şimdi böyle asla açılmaması gerekiyor kapsülün. Yani bunlar hep zaman içine gelişiyor. Onun için yani bu konuda önerilerim önemli. Bir süreç yaşamak gerekiyor. O süreçte de büyük prostatla değil ama küçük prostatla ve deneyimli mentorlarla belli bir dönem çalışmak çok yararlı olacaktır.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, başka sorusu olan yoksa bu webinarımızı sonlandırabiliriz. Hocam çok teşekkür ederiz sunumunuz için. Umarım herkes için verimli ve güzel bir eğitim olmuştur. Herkese iyi akşamlar dileriz.
Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar, teşekkürler.
İyi akşamlar.